Şu i̇şte bu bitti. 5 kişi Grane oynayacağız. Normalde. 5 kişi Grane oynayacağız. Arkadaşlarım oyunu biraz bilmeyenler var, yeni gelenler var. Mesela Mustafa. Oğlum seslerseniz Allah. Ses verseniz. Merhaba arkadaşlar. Laptık, <laughs> Arkadaşlar. Ne? Selamünaleyküm. Halay. Selamünaleyküm. Halay. A ya! Bir şey mi buldun? Neler buldun? Sen nereye Kanka sen nereye geldin? Bir tane arkadaşımız var. Oğlum... Kanka al. gel. Kanka Rostrum'a gel. Haydi düşerken. Al ben silah ver bana. Neredesin Al şunu. Ne? Mermisi de burada. Al. Ben bahçedeyim. Karda iniyorum girme abi. Hop oyun kız. Ay benim libisini yaptım. Hiç girme gerçek. Girme oraya yapma. <laughs> Mustafa Mustafa. Allah ben. Mustafa sen bize parçaların yerini söyle. Mustafa sen bize parçaların yerini söyle. Arkadaşlar bu kadar erkek olunca çok ses oluyor. Ne oldu Mustafa sen bize parçaların yerini söyle. gelemiyorum da bekle. Geldi oyunu bitireyim. Oğlum başardık ya. Yani. Mustafa oyundan çık kanka. <laughs> Mustafa sen <laughs> sadece konuş. <laughs> sen sadece oyun konuş çünkü sen oyundan çıkman gerekiyor çünkü seni dünyanın dışına attı. Nasıl Çıkma. ya? Kanka sen çıkmazsan biz doğamayacağız. <laughs> biz ölürsek senin çıkman gerekiyor. Ama konuşabilirsin. Seni oynamayın. Çektim. Sen sadece konuş kanka. <laughs> Arkadaşlar kapıdan kaçacağız. Onu söylemeyi unutmuşum. Kanka ha. kendinizi kurtarın. Mira, Burayı öldüreceğim. Kanka Mira. Efendim. Oğlum Green'i ölmüyor. Bayılıyor. Oğlum. Bekle. Ben resmi tamamlıyorum. Tamam. Baydım onu. Baydım onu. Hemen şurayı da vurayım. Ben vurdum. Darmalı. Şey? Torna torna yok. Ben yeni bir Torna bir yok. Torna bir de Oğlum torna bir var bana Ben beşi tamamladım. Torna bir de yok. Dolaşıyorum ben silahla. Tornavide. Ben tornavide tamam. torna Tornavide diyorum ya. Şeyi tamamladım resmi. Arkadaşlar ben oyunu sesini açmayı unutmuşum. Ses gelmiyormuş. Bu arada kapıdan kaçtım. Ben güneşi... Ben güneşi hesap yapacağım. Estağfurullah. Aa, lan ya. Lütfen. Abi ya fp'si e düşüyor ya. Gırır öldü mü? Çek çöktü. Evet. Ayol, kanka. Arkadaşlar ne kadar çok erkek varsa orada ses vardır. Miraç sen niye konuşmuyorsun? O sırada bir ülkede sadece erkek olan <laughs> ülke. Oh, <Olurlar. gülüyor> Ne? Oğlum Mustafa müziği kapat lan. Videodasın. Acaba kurabilir miyiz? Kuramıyormuşuz. Ya onu ben alacağım ya. Gel Mirac gel kanalize son atlayacağız. Gelin gelin ben çiçeği şey aldım. Sonra bir de kim aldı? Sonra bir de kim aldı? Evet. Kapat şunu. Ne var orada? <laughs> <Kampanç mı? gülüyor> Kapat şunu Mustafa şarkıyı. Oh, Oğlum Mustafa. Arkadaşlar siz parçayı bulun. Öcü bana geldiğinde şey yapacağım. Ne geldiğinde? Hayır biliyorsun onu hayır. Allah bu. Şimdi ben yanınıza geliyorum. Gelme o sen granny bay. <laughs> Allah <'a gülüyor> <beklentiyorsanlar>. Göktürk kanı. <konu. Gülüyor> Beyler tornavidanın içinden <laughs> ne çıktı?

Oğlum Sparnik'e doğası işe yaradı lan. Ya, tamam. Ben Sparnik'e okudum. Doğru şeyi açtım lan. <laughs> Beyler Granny'i baysanıza. Granny'i baysanıza. Granny'i geliyor. Şarkıyı kapatsın kim açtıysa. <laughs> Ben değil. Ben değilim. Ay, Dur, dur, dur. dur iyi ben... Ne? Var. Kim aşağı düştü? Var. Kim aşağı düştü? Abi. Abi, ulan, ulan. Oyun bitti. Padlo takın. Oyun bitti. Padlo takın. Oyun bitti. <laughs> Oğlum Spider Key verin. <laughs> verin. Padlo takın. <laughs> exactly. Padlo takın. Padlo takın. Mas. Böyle. Mas. Mas. Odanla dur. <laughs> padlo padlo o takın oyun bitecek. Padlo o takın. Odanla dur. Kanka oyun daha bitmedi. Padlo o takın. Oğlum. Master Key Elimde Master Key. Bir padlo o taksanıza. Hayır oğlum bana ver bana. Kanka sen tak. Ben sana vereceğim padlo o takarsan. Ver. Okay. Evet Nerede arkadaşlar oyunu evet, mesela, <laughs> bitirdik oyunu. Oyunu bitirdik. Oy, Nerede <laughs> Kaçtık arkadaşlar. Evet oyunu Vay bir günde bitirdik <laughs> arkadaşlar bir günde. Ee, bana ekstradan evet. başlık çıktı bay bay.